Biz kısıtlı kadroyla, kısıtlı bütçeyle buraya geldik. on altı haftanın sonunda geldik. Buraya gelirken herkes diyordu bize. Yani açık açık söyleyeyim yani. Türkiye Hentbol Federasyonu'nun yayınındayız. Küçü-, küçümsüyorlardı bizi. Şöyle küçümsüyorlardı, neden? Biz buraya inanın çok az antrenmanla geldik. Oyuncu kadromuz dışarıdan. Altyapımız çok az. Altyapımdan oyuncumuz çok az. Ama geldik buraya. Dört maçlık bir periyot. Bu da bizim için <laughs> ızdırap oldu tabii. Her gün maç, her gün maç. O dört maçın sonunda biz her maçımıza, ligde de biz her maçımızı bir iki puanla, bir iki sayıyla kazandık. Burada da e, takip ettiğiniz maçları burada da bir iki sayıyla aldık. Herkes diyordu ki bu takım nasıl oynadı? Nasıl burada? Nasıl geldi buralara? Süper Lig'e nasıl çıkacak diyordu herkes. Ama biz dört maçlık periyodu ilmek ilmek işledik. Nakış gibi. Biz dört maçın üçünü almamız lazımdı. Dünkü maçta fark yedik. Bazı otoriteler çok biliyor her şeyi. Ama biz her maça tek tek baktık. Bizim Mihalıççık veya Ümraniye şeyimiz değildi, rakibimiz değildi. Biz e, A B gruplarında Batı grubu A grubuna göre daha kuvvetli takımlar vardır. Burada da görüyoruz zaten. Gördük. Mihalıççık'ı es geçtik. üçte üç yapmamız lazımdı. Ve yaptık. Ve şimdi siz de burada röportaj yapıyoruz. Dördüncü, beşinci, altıncı takımın kaptanı burada yok. Teknik direktörü burada yok. Ama biz buradayız. Bu bir gerçek. Onun için yani her gün antrenman. Maçtan önce antrenman. Maça gelmeden önce antrenman. Yani bazı gerçekler var. Bazı da duyguyla verilen savaşlar var. Biz duyguyla, duyguyla geldik. Sahaya duygumuzu yansıttık. Ve buradayız. Ben elli yaşındayım. Emniyet personeliyim. Takımımın en küçüğünden en büyüğüne çok çok teşekkür ediyorum. Bu sahaya geldik ve Süper Lig'e adımımızı attık. Ve ben şu an itibariyle handbola noktamı koyuyorum. Çok çok teşekkür ediyorum size de, arkadaşlarıma da, bütün takımlara.